Beşiktaş sağ bek transferini bitirdi. Reçete Almanya'dan geldi. on dokuz yaşında, bir seksen sekiz boyunda. Taylan Bulut. Aciliyetli mevkiydi. Son anda iptal olan iki ismin peşine geldi. Almanya doğumlu bir Türk. Germania Dürwipp sonrası Bayer Leverkusen'den altyapı transferi olarak Schalke'ye gitti. on sekizinde A takımı yükseldi. Geçen yıl düzenli süreler verildi. yirmi dokuz maçta bir gol bir asist üretti. Almanya genç milli takım formasını otuz üç kez terletti. Bundesliga ikinin gözdelerinden biriydi. Sadece bek de değil. Orta sahanın sağı, ön libero ve üçlü savunmada sağ stoperde oynayabiliyor. Fiziğini yaşına göre iyi kullanıyor. Kısa mesafede patlayıcı. Savunmada ise agresif bir oyunu var. Dezavantajı hava topları. Yaşı ve en üst düzeyde oynamamış olması biraz risk. Schalke'nin maddi darboğazı transferi kolaylaştırdı. Siması temsilcimiz Fenerbahçe'ye gol atan Feyenoordlu Hacı Musa'yı andırıyor. Sky'de Beşiktaş'ın altı milyon euro bonservis ödeyeceğini yazdı. on dokuzluk Taylan İstanbul'a kartal pençesiyle iniş yaptı.